Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok mutluyum. Neden diye sorarsanız. Abi bu mod paketini yükledim. Brave şey kıralım. Abi bu mod paketini yükledim. Yani çok istiyordum aslında kendim de. Aa, sandık. Ne geldi? Oo, tamam. Şunları bir oduna dönüştürelim. Bakalım ne kadar yere kadar gidebileceğiz bakalım. Bunu da kırmamız zorunda mıyız? Evet, daha kolay eşyaları kırmamız lazım tabii ki de. Hop. Şöyle de bir yer yapalım. Burada şöyle eşyalarımız olsun. Şöyle ben bir atlamak <laughs> istiyorum. Aa, ses çok fazla var. Tamam. Lan kürek verdi bana. Şimdi kendimize şöyle bir crafting table yapalım. Evet, hemen burayı yerleştirelim. Bu arada sürüm 16.3 herhalde, <laughs> öyle bir şey bir sürüm. Şu an bir de kendimize ne yapalım arkadaşlar? Evet, bunu yapalım. Bunu şöyle kırın da canları gitmesin. Toprak mı vereceğim full bize? Allah, ne oldu lan? Şurada şeyler yazıyormuş. Aynen, help menü, language, dil, English, English back. Language ayarlayamıyor muyuz dil? İndirirken mi yapacaktık onu? German mi yazdı zaten? Germany. Bilmiyorum. Allah! Ana! Hayır! Sakın gel buraya. Gel. Hayır. Dikkat et. Dikkat et. Hayır, düşeceğim bak. Hayır, ben şunu nasıl yapabilirim? Sıkıntı. Hayır, senin düşmeni istemiyorum. Senin düşmeni istemiyorum. Hı. Aha, işte bu. Ne yapıyorsun? Çekil ama. Sana koskocaman yer yapacağım sonra, söz.
Şu topraklardan sana yapacağım. Çamurdan bir yer. Aha sandık elma. Tamam. Kır. Güzel odun veriyor bir sürü bize. Yap yapma. Ben burada bir sürü kazıyım arkadaşlar. Değişik bir şeyler geldiğinde videoyu yine başlatırım. Arkadaşlar suyumuz... Lan bir dakika yanlış oldu. Bir dakika durdurdum. Suyumuz geldi. Bu suyla da lav çıkarsa aşağı mı düştü? Ana aşağı düşüyor. Bak. Abi kaçırıyoruz. Kum çıkarsa... Ama kum çıkarsa nasıl şey yapabiliriz ki? Lan <laughs> böyle sekiyorum ben. What the Lan? Bu kim? Niye? Hı dedi. Hı. Başka bir bölüme mi geçtik? Aha, başka bir bölüme geçtik. Ne? Çekil. Tamam, sen daha büyük yer yapacağım diyorsun. Yap diyorsun. Rahat edemiyorum. Burayı daha çok geliştirebiliriz. Toprağımız var mı? Daha yok. Hadi çekilmelisin dostum. Ama bak burada bir sürü toprak çıkıyor. Ben birazcık daha kazayım, sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben <laughs> şunu fark ettim. Ulan benim küreğim varmış. Niye elimle kırıyorum toprağı ya? Hiç farkında değilim. Ben de derim ki kürek ne işe yarayacak? Aha kil ama düşmüyor bu sefer. Kil değil mi bu? Aynen. Kil, ha, kil topu işte. Oha! Lan havuç. Aa, siz elmayla oluyor muydunuz? Elma? Patatesle mi oluyordunuz siz ya? Lan elmayla olmuyordunuz değil mi? Ama sizin kaymanız lazım. Çekilin. İnek çıkar mı lan acaba? Bilmiyorum. Kazma. Aa karpuz. Ama ben bunu nasıl alacağım? Hadi bakalım deniyorum. Aa doğru, bir yanda şey geliyordu direkt. Hop alalım bunları. Arkadaşlar bu ne? 3 tane domuzumuz. Bak düşürüyordun beni. Bak öldürürüm seni ha. Bak beni düşürürsen var ya ben de seni düşürürüm. 3 tane domuzumuz kaldı arkadaşlar. Bunlar bizim tek arkadaşlarımız. Çekilin, ben şunları genişletmem lazım.
Şöyle alalım. Tiplere bak. Bu sandıkları kıralım bak. En geriye koyalım. Bunlar birazcık gereksiz olsa da. Taş yerine ne zaman geçeceğiz? Nereden bakılıyor? Yani bilmiyorum ki. Hop. Hah, tamam aldık. Toprak. Ben birazcık daha kazayım bakalım ya. Taş devrine ne zaman geçeceğiz? Geçeceğiz. Arkadaşlar galiba bize bak şey veriyor. Birinci levelde new blocks şey sandık, grass block, bu ne oluyor? Cam block mu? Anlamadım. Gravel veriyor. Bir de bunu da bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Apple Og P. Buradayız biz. Back diyemiyoruz. Back back. Help menü. Biz burayı geçtik galiba. Daha yeni bir şeyler ne zaman bize verecek bilmiyorum. Türkçe niye değil? Benim oyunum Türkçe normalde bak. Ne verdi? Elma verdi. Yeni böyle bunun gibi şeyler verecek. Bizim bayağı kazmamız lazım kısacası yani. Kas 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 kas. Vay! İnekçik de geldi, inekçik. Aşağı düşmeyin sakın. Görüşürüz. Sakın aşağı düşmeyin bakın. Çok zorlu bir görevin üstesinden gelmek zorundayız. <sighs> Koyun gelirse var ya şu yeşilleri her yeri yer. Öldürürüm o zaman ben. Hayır ya, baltamız gidiyor. Ama odunumuz var. Taş ne zaman verecek bize çok merak ediyorum. Bu killeri birleştirip güzel bir şey yapabilirim. Şuradan hemen kendimize şöyle hop. Aa, meşalemiz mi varmış bizim? Hop, aydınlandık. Aydınlandık. Şimdi bize ne lazım? Kendimize hemen şöyle bir hop balta yapalım. Güzel. Kazmaya devam. Arkadaşlar koyun gelecek diyordum. Koyun geldi. Koyun geldi. Koyun. Koyun geldi. Koyun geldi. Gel fotoğraf çekelim koyunlarla. Hadi gelin herkes baksın. Ama olmuyor böyle. Herkes gelsin bir. Herkes gelsin. Kimse takmıyor. Evet devam edin. Bu muydu? Burasıydı. Aslında aklıma bir fikir geldi.
Hop hop hop. Şöyle. Çekilirseniz kardeşim. Ya hiçbir zaman takmıyordunuz. Şimdi mi takıyorsunuz? Çekilin. Çekilin. Hop. Mesela bak. Bak bunu alalım. At. Hop. Hop koyduk. Hop koyduk. Böyle. Ama bunu aslında neyse. Tamam ya, böyle kazalım bir süre. Lan iki tane tavuk geldi. İki tane tavuk. İki tane tavuğumuz oldu. Çekilin. İki tane tavuğumuz oldu <laughs> ya. Bunları kesip yiyelim bunu. Aa, sandıkta çıktı. Deri çıktı. Ağaç şöyen çıktı. Şu ağaçları ekelim. Bende toprak varmış. Niye genişletmiyormuşum? Bakın.